Bu meclisi açan ve toplantıya çağıran Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisi toplantıya çağırmak için bütün Anadolu'ya yazmış olduğu çağrı metnine bakmakta büyük yarar vardır. Bu metinde aynen şu cümleler yer almıştır. Vatanın istiklali, yüce saltanat ve hilafet makamının kurtarılması gibi en görevli, en gerekli görevleri yerine getirecek olan Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününü Cuma'ya tesadüf ettirmekle bu kutsal günün hayırlığından faydalanmak ve tüm sayın milletvekilleriyle Hacı Bayram Veli Arınmış Camii'nde Cuma namazı kılınacak, nurlu Kur'an ve salata sığınılacaktır. Namazdan sonra lihye-i saadet ve sancak-ı serif alınarak meclis binasına gidilecektir. Meclise girmeden önce dua okunacak, kurban kesilecektir. Bu törende camiden başlanarak toplantı yerine gelinceye kadar Kolordu Kumandanlığınca askeri birliklerde özel hazırlık yapılacaktır. İşte bu meclis yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bu şekilde açılmıştır. Görüldüğü gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi yetmiş beş yıl önce şu gayeler için kurulmuştur. Bir, ülkenin bağımsızlığını temin etmek. İki, bizi parçalayıp köle yapmak ve sömürmek isteyen güçleri vatanımızdan kovmak. Üç, ülkemizde hak ve adalete dayanan adil bir yönetim ve düzen kurmak. Hepimizin bildiği gibi bu maksat için toplanan ve kurulan Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi aynı zamanda ideal bir meclis olarak çalışmıştır. Bu bakımdan Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şu hususiyetlerini her zaman göz önünde bulundurmalıyız. Bunları daima gaye edinmeliyiz. Bir, milletin kendine, tarihine ve inancına bağlılık. İki, milli iradeyi aynen temsil, ona saygı ve bağlılık. Üç, çoğulcu demokrasi, millet mozaiği. Dört, fikir ve inanç.